Merhaba arkadaşlar. Bugün aidatsız kredi kartları ile ilgili size birkaç bilgi vereceğim. Aidatsız kredi kartları ile ilgili yanlış bildiğiniz birkaç bilgi var. Bunun yanında aidatsız kredi kartı önerim de olacak tabii ki de. Şimdi videomuza geçelim. Videoda konuşacağımız 4 tane konu var. Birinci konu aidatsız kart ile ilgili yanlış bilinenler. Kesinlikle ve kesinlikle birinci maddeyi dinlemeniz lazım. Çünkü eğer bu maddeyi dinlemeden kredi kartı alırsanız ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. İkinci madde aidatsız kart ile normal kredi kartı arasındaki fark. Merak ediyorsunuzdur. Üçüncü madde görünüş olarak aidatsız ve normal kredi kartı arasındaki farklar nedir? Hani pek bir fark var mı? Bunun yanında öneri, yani kredi kartı önerilerinde üçüncü maddeye ekledim. Dördüncü, normal kart aidatını nasıl geri alabiliriz? Yani kart aidatımızı bankadan nasıl geri alabiliriz? Bunu anlatacağım. Şimdi ilk madde, yani aidatsız kart ile ilgili yanlış bilinenler maddesine geçelim. Yanlış bilinen, bankaların sunmuş olduğu kredi kartlarından aidat almaları yasaktır ya. Ya banka onu alıyorsa ben onu dava bile ederim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bankaların en az bir tane aidatsız kredi kartı sunması zorunludur. Yani tüm kredi kartlarını aidatsız vermesi zorunlu değildir. Size ekstradan jest olsun diye ücretsiz olarak kredi kartını verir. Yani aidat almaz. Ama bu belki size özeldir. Belki ilerleyen zamanlarda böyle bir şey yapmaz. O yüzden dikkatli olun. Kesinlikle ve kesinlikle bu maddeyi dört kulağınızla dinleyin. Bankalar ilerleyen zamanlarda sizden kart aidatı alabilir ve sözleşmede de gösterir. Kardeşim sen imzalarken bu maddeyi niye okumadın o zaman derler. Yani bankada haklı çünkü siz o sözleşmedeki maddeleri kabul ederek kredi kartını alıyorsunuz değil mi? İkinci yanlış bilinen, aidatsız kartla taksit yapılmaz, alışveriş yapılmaz ya da belli başlı özellikleri eksiktir. Bu da yanlış. Aidatsız kredi kartı ile normal kredi kartı arasında neredeyse bir fark yok. Çok küçük farklar var. Onu da anlatacağım ben zaten. Aidatsız kart ile normal kredi kartı arasındaki temel farklar. Aslında çok küçük farklar var. Bunlara fark denilir mi bilmem. Kampanya katılımı ücretlidir. Yani siz normal kredi kartıyla kampanya katıldınız diyelim. Sizden ücret alınmaz. Ama eğer ki siz aidatsız kredi kartıyla kampanya katılırsanız sizden kampanya ücreti alıyorlar. Yani bankalarda bu kampanyayı vesaire hazırlarken tabii ki de masrafa giriyorlar değil mi? Bedavadan veremezler. Bazen bedavadan aidatsız kredi kartı için kampanya oluşturan bankalar var. Zaten önerdiğim kartları gösterdiğimde bu kampanyaları da anlatacağım. Dijital kart özelliği nedir? Bazı bankalar kredi kartları için dijital kart özelliği tanımlayabiliyor. Bu özellik nedir peki? Kredi kartınızın ön ve arka tarafında kart numarası gibi hassas veriler yazmıyor. Sadece isim soyisim gibi temel bilgiler yazıyor. Ama aidatsız kartlar için aynısı geçerlidir. Zaten diğer aidatsız kartları ve normal kredi kartlarını gösterirken bunu anlayacaksınız. Yani ekstra bir güvenlik önlemi aslında.
Üçüncü maddemiz de ikinci maddemize benzer aslında. Bazı kart özellikleri geç gelebiliyor. Temassız özellik gibi, dijital kart gibi, dediğim gibi dijital kart özelliği belki ilerleyen zamanlarda hiç gelmeyecek, belki de gelecek. Ya da ödeme yöntemi gibi işte Troy özelliği, Mastercard özelliği, Visa özelliği gibi özellikleri belki banka aidatsız kartını sonradan ekleyecek. Çünkü bankaların birincil hedefi kredi kartı olarak premium kartlar ve normal aidatlı kartlardır. Evet, şimdi geldik kart görüntüsünü göstermeye. Ardından önerdiğim kredi kartlarını da göstereceğim. İlk bankamız Akbank. Akbank'ın normal kredi kartları. Bu da Platinum Access. Wings kart yani uçuş kartı. Ve bu da aidatsız kredi kartı yani Free. Normal kredi kartı arasındaki temel fark nedir peki? Access kartın numarası vesaire kart üzerinde yazmazken Free'de yazabiliyor. Temel farklar bunlar aslında. Pek böyle aman aman fark yok yine. Kuveyttürk. Kuveyttürk aslında zaten pek ücret almayan bir banka. Yani ücretsiz hizmet sunan bir banka. Denizbank'ın normal kredi kartı. Bu da aidatsız kredi kartı. Bu arada çoğu banka aidatsız kredi kartını bankanın internet sitesinden başvuruya açık olarak veriyor. Yani mobil uygulamada belki bulamayabilirsiniz. Mesela Akbank'ın Free kartını mobil uygulamada bulamayabiliyorsunuz. İnternet sitesinde bulabilirsiniz. Tabii ki müşteri hizmetlerini arayarak da aidatsız kredi kartına başvurabilirsiniz. Ama ben uygulama ve internet sitesi arasındaki karşılaştırmadan bahsediyorum. Kuveyt Türk'ün kredi kartına da mobilden başvurabilirsiniz. Denizbank'ın aidatsız kredi kartı yani net karta da internetten ya da mobil uygulamadan başvurabiliyorsunuz. Ben mobil uygulamadan başvurdum. QNB Finans Bank. Şöyle göstereyim. Bu normal kredi kartı. QNB Finans Bank'ın çok fazla aidatsız kredi kartı var. Ya da kampanyadan dolayı aidat almadığı kredi kartları var. Ben birkaç tanesini göstereceğim. Birincisi Enpara. Bu Enpara'nın kredi kartını mobil uygulamadan alabilirsiniz. Kart Finans Fix Kart. Bu kartı da mobil uygulamadan alabilirsiniz. Enpara kartı Enpara'nın mobil uygulamasından almanız lazım. Fix kartı ise QNB Finans Bank'ın mobil uygulamasından almanız lazım. Trendyol kart normalde aidatlı iken kampanyadan dolayı aidatsız olabiliyor. QNB Finans Bank'ın Trendyol kredi kartı videosunu izlemenizi öneririm. Kanalımda zaten videosu mevcut. O videoyu izledikten sonra başvurursanız çok iyi olur. Yoksa banka sizden aidat da alabiliyor. Bu karta başvurmak için Trendyol'un mobil uygulamasını kullanmanız lazım. Trendyol üzerinden başvurunuzu oluşturup eğer onaylanırsa kredi kartınızı kullanabilirsiniz. Vakıfbank'ın normal kredi kartı. Bu da Click kart yani dijital hali. Dediğim gibi mesela dijital özellikler normal aidatlı kartlara sunulurken aidatsız kartlara pek sunulmuyor. Ve bu da Vakıfbank'ın Express kartı yani aidatsız kredi kartı.
Bu karta mobil uygulamadan başvurarak sahip olabilirsiniz. Garanti Bankası'nın normal kredi kartı, bonus Digi kartı göstermek istedim. Aidatsız kredi kartı Flexi Kart. Bu karta hem bonusflaş uygulaması üzerinden hem de normal Garanti Bankası'nın mobil uygulaması üzerinden başvurabilirsiniz. Bu da Garanti Bankası'nın gençlere özel olarak sunmuş olduğu Bonus Genç kredi kartı. Bonus Genç karta da çoğu uygulamadan ya da internet sitesinden başvurabilirsiniz ama size önerim internet sitesinden başvurmanızdır. Belki mobil uygulamada ya da bonusflaş uygulamasında başvurunuzu kabul etmeyebilir, sıkıntı çıkabilir. İş Bankası'nın normal kredi kartı. Bu arada kart numarası arka tarafta yazıyor. Eskiden böyleydi. Şöyle göstereyim. Ve aidatsız kartı. Aradaki tek fark burada aidatsız yazması. Yani İş Bankası'na helal olsun, gerçekten kart tasarımında çok uğraşmışlar. Normal World kartı. Aidatsız kredi kartı World Eco. Bu kartı mobil uygulamadan da alabilirsiniz. İsterseniz müşteri hizmetlerini de arayabilirsiniz. Yapı Kredi'nin öğrencilere özel olarak sunmuş olduğu kredi kartı Play Kart. Şimdi gelelim önerdiğim kredi kartlarına. Önerdiğim 4 tane kredi kartı var. Hadi bunları tanıyalım. Bu kartı Garanti Bankası gençlere özel olarak sunuyor. Garanti Bankası'nın sunmuş olduğu bu kredi kartı hem aidatsız hem de kampanyalı geliyor. Yani gençlere özel kampanyalar mevcut. İşte restoran harcamaları, market harcamaları, oyun harcamaları gibi harcamalarda size bonus veriyor. Ve bunların alt limiti diğer kredi kartı harcamalarına göre daha az oluyor. Yani normalde bonus kredi kartıyla 1000 lira alışveriş yaptığınızda 100 lira bonus gelirken bu bonus genç kredi kartıyla örnek veriyorum 200 liralık alışveriş yaparsanız 100 liralık bonus geliyor. Yani daha az. Ya da 200 liralık alışveriş yaptığınız 20 TL'lik bonus geliyor. Yani harcama tutarınız daha az oluyor. Benim de çok kullandığım kredi kartı. Şimdi taksit meselesine gelelim. Taksit meselesinde son zamanlarda birkaç tane daha üye işleriyle anlaştı. Ama taksit konusunda pek kullanmıyorum. Diğer bankaları kullanmayı tercih ediyorum. Şüphesiz en çok kullandığım banka Kart Finans Trendyol QNB Finans Bank kredi kartı. Neden? Çünkü hem aidatı yok hem Trendyol'a özel ekstra kampanyaları mevcut. Bu arada bu kartların detaylı videosu YouTube kanalımda var. Detaylıca izleyebilirsiniz. Ben video uzamasın diye pek videoyu uzun tutmuyorum. Hem aidatı yok hem kampanyaları mevcut. Hem ekstradan böyle gönlünden koparsa ekstra QNB Finans Bank kampanyaları da verebiliyor. Taksit kampanyaları da çok fazla güzel. Yani gerçekten QNB Finans Bank bu işi beceriyor.
Mesela kampanyalara katılıyorum. Otomatik bir harcama yapıyorum. Yani normal bir harcama yapıyorum. Otomatik olarak o harcamayı 3 taksite bölüyor. Daha çok giyim harcamalarında bu geçerli. Otomatik olarak yani şaşırtıcı. Takdir ettim. Gelelim Yapı Kredi'nin kredi kartına, Play Kart'a. Bu Play Kart da öğrencilere özel bir kredi kartı. Eğer öğrenciyseniz bu kredi kartına sahip olabiliyorsunuz. Şundan bahsedeyim. Ben mesela Garanti Bankası'nın kredi kartını alırken öğrencilik vesaire pek istemedi aslında. Ama Yapı Kredi'nin Play kredi kartını alırken öğrenci belgesi vesaire isteyebiliyor. Aynı şekilde Kuveyt Türk için de geçerli. Akbank için bazen değişkenlik olabiliyor ama bu Yapı Kredi kredi kartı başvurusu kısmında en katı bankalardan birisi olabilir. Ama son zamanlarda gerçekten bonkör bir şekilde limit veriyor. Ve Garanti Bankası'nın Bonus Genç kredi kartı gibi Yapı Kredi'nin Play kredi kartı da gençlere özel avantaj sağlıyor. Ama ben açıkçası Bonus Genç'i seçerim. Neden? Çünkü Bonus Genç'in üye iş yeri ve bonus kullanma avantajı bana göre daha iyi. Neden peki? Çünkü anlaşmış olduğu firmalarla daha optimize çalışabiliyor. Garanti Bankası'nı kullandıysanız görmüşsünüzdür zaten. Garanti Bankası üye iş yeri olarak üye iş yerleri için ödeme hizmeti olarak, puan hizmeti olarak gerçekten optimize bir şekilde hizmetlerini yürütüyor. Bunu nasıl anlayabiliriz? Garanti Pay ya da WorldPay'den anlayabiliriz aslında. Hepsi burada gibi internet sitelerine girerek hem Garanti Pay'den ödeme yapmayı deneyin hem de WorldPay'den ödeme yapmayı deneyin. Garanti Pay'in ödeme hizmeti bana göre daha optimize ve puan da kullanabiliyorsunuz. Yapı Kredi'ye bu banka kartı ya da kredi kartından puan harcama hepsi burada uygulaması üzerinden en azından diyorum. Daha yeni yeni geldi sanırsam. Ama Garanti Bankası'nda önceden vardı zaten. Taksit özelliği olarak pek bu kredi kartını kullanmadım ama sonuçta Yapı Kredi'nin bir kredi kartı olduğu için sizi pek hüsrana uğratmaz açıkçası. Gelelim Akbank'a. Akbank'ın öğrenci kredi kartı da var biliyorum ama normal kredi karttan hiç farkı yok. Onu göstermeye gerek yok zaten. Bu Akbank'ın free kredi kartının diğer normal düz aidatsız kredi kartlarından farkı ne peki? Akbank bazen gönlünden koptukça ayda 1-2 tane kampanyayı bazen banka kartına bazen de aidatsız kredi kartına tanımlıyor. Akbank böyle bonkör bir banka aslında. Ve free kartta bu bedava kampanyadan nasipleniyor. Bu yüzden koydum. Bir de taksit avantajı olarak QNB Finans Bank kadar avantajlı bir banka. Yani taksit olarak bir taksitten, peşin taksitten 12 taksite kadar avantajlar sunuyor. Garanti Bankası için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ve bunun yanında Akbank'ın puan sistemi yani chippara süresiz. Yani diyelim ki siz normal bankalardan alışveriş yaptıkça puan kazandığınızda o puanları bir ay içerisinde harcamanız lazım. Ama Akbank'ta böyle bir şey yok. Akbank'taki puanınız kartınız kapanana kadar kartınızda kalıyor.
Gelelim kart aidatı nasıl geri alınır? Bankanızın müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Ardından diyorsunuz ki ben kredi kartımı iptal etmek istiyorum. Ardından sizi kart kapatma departmanına yönlendiriyorlar. Kartınızı kapatmamanız için, kartınızın 6 ay açık durması için hem size kart puanı veriyorlar. Örnek veriyorum, Garanti Bankası'nda kredi kartınız var ve kapattırmak istemediniz. Bu arada aidatsız kartlar için de geçerli. Yani diyelim ki normal aidatsız kartınızı öylesine kapatmak istediniz, yine size puan veriyor. Örnek veriyorum, Akbank'ın hizmetini beğenmediniz ve kredi kartını kapatmak istediniz. Ya da kart aidatından dolayı kapatmak istediniz. Banka diyor ki hem size biz çip para veriyoruz. Örnek veriyorum 200-300 TL çip para vereceğiz. Hem de kartınız eğer 6 ay açık kalırsa çip paranın yanında aidat da almayacağız diyorlar aslında. Evet, bu yöntem işe yarayabilir ama çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. İlerleyen zamanlarda belki banka der ki hop kardeşim, biz sana bu ekstra özelliği sunduk ama artık sunmuyoruz. Sonuçta hizmeti ben sağlıyorum diyebilir. Bakın dikkatli olun. Videonun ilk kısmında dediğim gibi bankalar bu aidatı sizden alabilir. Siz tüketici hakem heyetine gidersiniz ya da şikayet vara yazarsınız, o farklı. Artık banka sizi kaybetmek istemezse belki çözüme ulaştırır. Ama dediğim gibi bankanın sizin kredi kartınız için aidatı geri yansıtmasının zorunluluğu yok. Banka isterse yansıtır, isterse yansıtmaz. Kampanya dahilinde yansıtmıyorsa tabii ki de bu bankanın aslında hatasıdır. Gerçi kampanyalarda da hep en alt kısımda şey yazar. İşte her hakkı saklıdır. Bankanın bunu değiştirme hakkı vardır vesaire yazar. Ama banka müşteri kaybetmek istemiyorsa pek böyle işlere girmez. Tekrardan hatırlatayım. Bu yöntem kesin değildir. Yani belki banka der ki kardeşim ben direkt kredi kartını kapattırıyorum. Sen de mevcut borcunu ödeyeceksin der. Diyebilir yani banka. Umarım video yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.